Sevgili kardeşlerimiz, Peygamber Efendimizin dilinden 40 soru, 40 cevap sohbetimizin 9. sualiyle devam edeceğiz. Bakalım Allah-u Teala Hazretleri neler beyan eylemiş. Burada Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme neler sormuşlar? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de nasıl bir cevap vermiş? Dediler ki ya Muhammed, Hak Teala cennetteki Havz-ı Kevser'i ve Tuba ağacını neden ve niçin yarattı? İki cihan serveri Fahri Kainat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cevap buyurdular. Hak Teala Havz-ı Kevser'i cennette benim için yaratmıştır. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de Estağfirullah inni a'daynekel kevser fasalli li rabbike venhar inne şaneke huvel ebter. Yani mealen şüphe yok ki biz sana Kevser'i verdik. Artık Rabbin için namaz kıl ve kurbanını kes. Muhakkak ki sana buğz eden kişiler ebterdir. Yani sana buğz edenlerin sonu kesiktir. Evet, soyu kesiktir inşallahurrahman. Buyurmuştur. O havzın büyüklüğü Sefa'dan Yemen'e 300 fersah yoldur. Onun suyu arşın altından Firdevs-i Ala'ya gelir. Bu su yaydan atılmış bir ok gibi hızlı akar. Rengi kardan ak, lezzeti şekerden şirin, kokusu misk ve amberden güzeldir. Her kim o sudan bir bardak içerse bir daha susamaz ve ölmez. Buradaki ölüm mecazidir. Müslümana zaten ölüm yoktur diye bir parantez açmış yazan. O havzın kenarları altından, toprağı misk ve amberden, içindeki taşlar inciden ve mermerden, inciden ve etrafı mermerle çevrili mercanlardandır. O havzın kenarında renk renk cevherlerden yapılmış yıldızlar, sayısınca bardaklar vardır. Kıyamet gününde evvelin ve ahirin cümle eshabın o bardaklar ile ümmetime su vereceklerdir. Yani hem kendisi dağıtacak hem de eshabı ve sahabesi ümmetine o bardaklardan su dağıtacak. O Kevser'den su içecek olanlar kimlerdir derseniz, dünyada bir nesneye sahip olmamış ümmetimin fakir kullarıdır. Fakirlerdir. Fukara sabirinden iliyor Allah-u Teala bizleri. Hatta burada bir hadisi şerif vardır da devamını söylemek lazım. Öyle gelecek ki onlara Resulullah Efendimiz avuçlarıyla içirecektir. Onlar kimdir? Benim ümmetimi, beni görmeden bana iman eden ümmetimdir diyor onlara. Resulullah Efendimiz belki ileri şeylerde, sorularda cevaplayacaktır ama buradan devam edelim. Tuba ağacı benim makamımdır. Altından yapılmış olup O kadar büyüktür ki güneşin nuru dünyada her yere eriştiği gibi onun da 8 cennette bir köşk, saray ve kasır makam yoktur ki Tuba'nın ondan dalları erişmemiş olsun. Her dalında çeşit çeşit meyveler vardır. Cennet ehli ne çeşit meyve yemek isterse hemen o yemiş eline gelir. Tuba'nın dalları yakuttan olup altı gülizar ve mülizardır. Cennet ehlinden herhangi bir kimse didar müşahede etmek isterse Tuba ağacının dibine gelir, melaikeler üzengileri altından, eğerleri murassa cevherden buraklar hazırlar ve müjdeler olsun, Hak Teala sizi ziyafete davet ediyor diyerek mutlu kişileri buraklara bindirip cennet sokakları içinde Hak Teala'nın mihmanhanesine indirirler. Bu mutlu insanlar Hak Teala'nın çeşit çeşit nimetlerini yiyip içerler ve selamını işiterek makamlarına geri dönenler. Allah-u Teala bu sırlara vakıf olmayı, Peygamber Efendimizin bu hadisteki müjdelerine ermeyi cümlemize nasibi müyesser eylesin. Ve selamun alel mürselin velhamdülillahi rabbil alemin.